Merhabalar arkadaşlar, ben Yunus. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale ile birlikteyiz ve bugün arkadaşlar Clash Royale'de başlıkta da gördüğünüz gibi herkesin rotasyonu farklı mı? Buna bakacağız ve iki tane yeni hesap açacağım arkadaşlar. Birinci şu anda açıldı. Bakalım savaşlarımızı yapacağız. Şimdi direkt diyebilirsiniz ki benim de aklıma o geldi çünkü bu en başta bazısına 400. galibiyette çıkıyor, bazısına 300, 500, 600, 700 falan diyebilirsiniz. Daha sonra benim aklıma şu geldi. Bazıları sandık dolduktan sonra savaş yapmaya devam ediyor. Bu yüzden acaba farklı olabilir mi diye düşündüm. Bakalım sizlerle birlikte bugün bunu sınayacağız. Herkesin rotasyonu farklı mı yoksa aynı mı? Merak ettim. Siz de merak etmişsinizdir zaten. Merak etmeseniz büyük ihtimalle videoya da girmezdiniz. Tabi ben buraları hızlandıracağım. Şimdi girişte şöyle bir size ne yapacağımızı bir söyleyeyim dedim. Tabi taşları falan da harcayacağım. Hiç ona şey yapamam. Evet, bunu basacağım lan, al. Al, basmıyorum şövalyeyi, al. Evet, savaş diyelim. Şimdi ben buraları bir halledeceğim.
Evet arkadaşlar, şu anda eğitimi tamamladım bakalım. Etiketimi de aldım ben. Şimdi hemen internete geçelim. Evet arkadaşlar, en sonunda girmeyi başardım. Şöyle gireceğim bakalım. 89. Evet, siz de kontrol edebilirsiniz yani. U V L L P G V. Evet, aramaya basıyoruz şimdi. Evet, bulamadı bizi. Şöyle şu refresh profile bassak. Evet, şu anda buldu. Tabi bayağı bir şey yaptı. Evet, za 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 za. Evet, gördüğünüz gibi ismimiz de çıktı. Tabi hiç savaş yapmadık. Bir sandığa bakacağız sadece. Evet, 10 savaş sonra büyülü gösteriyor. 50 savaş sonra da dev sandık gösteriyor. Acaba süper büyülü ve süper büyülüyü niye göstermiyor onu anlamadım. Destansı ile efsanevi göstermeyecek. Tamam, onu anladık da süper büyülü göstermiyor. Neyse, bunlar da bize yeterli. Rotasyonda 10 sandık sonra büyülü geldiğini biliyorum ama 50 sandık sonra, ya 10 sandık sonra kesinlikle herkese büyülü geliyor ama 50 sandık sonrası belli değil. Bakalım, onu görmüş olacağız. Şimdi ben diğer hesaba da geçeyim. Evet arkadaşlar, şu anda ikinci hesabıma da başlamış bulunmaktayım. Şimdi zaten burayı da hızlı hızlı göstereceğim sizlere. Bayağı bir sürüyor çünkü 7 tane eğitimci olduğu için.
Ya aklıma şöyle bir şey geldi. Şimdi eğitimciye bakmadan direkt etiketi de girebilirdik ama şimdi sandık sayısı tutmayacak arkadaşlar. Benim başta aklıma gelmedi o. Mecburen eğitimciyi yapmak zorundayız. Yoksa eğitimciyi yapmazsak daha fazla gözükecek. Çünkü eğitimci sandıkları da olduğu için. Evet, zaten indi şu anda. Bu yüzden bunda da eğitimi tamamlamak zorundayız. Keşke başta aklıma gelseydi. Maalesef gelmedi. Yapacak bir şey yok. Bu yüzden hepsini tek tek geçmek zorundayım. Daha sonra yine siteye girip bakacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda bu hesapta da tamamladım. Etiketi görüyorsunuz 89Q99 OO2U ya da 002U. Onu orada deneyeceğiz. Zaten isimden göreceksiniz. Hemen şimdi siteye geçelim. Evet arkadaşlar, siteye de girdim şu anda. 89, şöyle büyüğü de alalım. Q 99 OO 2 miydi bu, Z miydi ya, ne biçim yazmış. 2 diye deneyelim. Zaten ismimiz çıkacağı için bir sıkıntı yok. Tekrardan şuna bir basalım bakalım. Evet, 18 saniye verdi. Evet arkadaşlar, şu anda buldu galiba. Evet, ZZZ, tamam, bizim hesap. Bakalım. 2B5'te altın vardı. Evet, gördüğünüz gibi tamamıyla aynı arkadaşlar. Bakın tekrardan ismi ve etiketi gösteriyorum. Gördüğünüz gibi yeni başlayan oyuncuların rotasyonlarının hepsi tamamı aynı arkadaşlar. Eski oyuncularda böyle mi bilmiyorum ama yeni oyuncularda bu şekilde. Büyük ihtimalle şeyde bozuluyordur. Bu dediğim gibi sandık bölmesini doldurunca savaş galibiyet sayıları değişiyor orada. Orada bir bozuluyor. Bir de 4. arenaya çıktığınız zaman efsanevi ve diğer destansı sandık geliyor. O da orada bozuyor arkadaşlar. Yani onun dışında büyülü ve dev sandıkların galibiyetleri büyük ihtimalle herkeste aynı. En azından yeni başlayanlarda aynı. Eskileri bilmiyoruz maalesef. Bu videoda sizlere bunu gösterdim. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız da videoyu beğenebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.